Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber insanlara meydan okuyacağız. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de pet takas yerlerine ya da partilere girip insanlara diyeceğiz ki sana meydan okuyorum diyeceğiz. Ve onlar da bizlere petler sunacaklar. Bizde de aynı pet varsa biz puan almış olacağız. Bu e, videoyu arkadaşlar, yani bu içeriği ben çok sevdiğim bir kanaldan ilhamlanarak yapıyorum. Onu da açıklamalar kısmına kanalını sabitlerim arkadaşlar. O zaman daha çok lafı uzatmadan hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir yere geldik. Burada çok güzel petler yok açıkçası ama yine de ben insanlarla şey yapacağım. Lovell e, Unicorn diye birisine takas attık. Heh, kabul etti. Şimdi hemen ona yazıyorum. Sana meydan okuyorum. Bakın anlayacak mı arkadaşlar? Ben çok bundan korkuyorum. Bazı insanlar anlamıyor. O neden ne? Mesela. Şimdi nasıl yazacağım? Sana meydan okuyorum. Neyse tamam, biz başlayalım. Ona efsanevi petlerden koy koymayacağım. Efsanevi petler çünkü arkadaşlar bizim kazanmamız lazım. Aslında evet. O nedenle kolay petlerle koyabilirim. Ne koyayım? Bakımlı köpek koyayım. Var mı? Var. Bir puan aldık arkadaşlar. Kapibara koyalım. İki ayaklı kapibara. Var mı? Var mı bakalım. Kötü mü? Var mı diye sorucuyu soruyorum. Bana kötü diyor. Tamam. Arkadaşlar her insanla iki tane e, şey oynayacağım. Şu an bir şey oldu. Hadi efsanevilerden soralım bir tane de sen. Tek boynuzlu atın var mı üçüncü seviye? Wow, ayıcığı var onun yerine. Ama acaba Dolphy verecek mi? Bir deneyelim. Dolphy'si var mı? Bende yok. Bende yok. O zaman arkadaşlar gidiyoruz. Bir dakika. Kelime söyleyeceğim ama. Neyse. Bana gülüyor ya. Neyse. Şimdi diğer insanlardan bulalım. Şu kıza atalım. Bir kara panteri var. Çok güzel gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar bütün zamanımı burada harcamayacağım. Diğer yerlere de gideceğim. Geldi. Şimdi soralım. Sana meydan okuyorum. Acaba arkadaşlar anlayacak mı? Öbür kız anlamamıştı ama yine de birazcık şey yapabilmiştik, anlaşabilmiştik. Acaba bu anlayacak mı? Anlamadı galiba. Sana meydan okuyorum. Şu an anlamaya da çalışıyor olabilir. Tamam. Aa, tamam dedi. Tamam. Başlasana. Pet mi seçiyorsun? Sıra sende diyelim. Sıra sende. Başla. Şov başlasın. Acaba anlayacak mı? Sıra sende. Şov başlasın. Sen. Neden herkes benden bekliyor ya arkadaşlar? Hazır ol, başla. Başlayalım. Şöyle bakalım. Pandası var mı? Bakalım. Var mı pandamız? Panda var mı? Var. Bravo. İki adım arkadaşlar. Önceki kızdan da puanımı sayacağım. Ee, bu sefer de eşek soralım. Eşek. Var mı eşeğiniz? Eşeği de var arkadaşlar. <clears throat> Üç oldum. Son bir tane daha pet takısı yapmayacağım da. Bu sefer hadi efsanevilerden soralım. Ne soralım? Siyah tek boynuzlu at soralım. Hadi bak. Kolay bu. Yoksa artık. Kara panseri var. Demek ki yok. O zaman yine de arkadaşlar ben kaç olmuştum? üç oldum arkadaşlar. üç puan aldım. Kocaman sarılıyorum ve kaçıyorum. Çünkü herkese iki tane pet takısı yapıyorum. O zaten kendisi gitti. Şimdi arkadaşlar farklı bir yere gideceğim. Partilere gitmeyi düşünüyorum. Ya da düşünmüyorum. Şurada bir tane daha Ofya'ya da soralım. Kabul edecek mi? Kabul etti. Hemen yazalım. Ay, yazamadım. Ay, sana meydan okuyorum. Aa, başladı bile. Ben de yok ki. Ben de yok.
Yoksa arkadaşlar olayı anlamadı mı? Anlamadı, evet. O zaman arkadaşlar şimdi öbür yerlere geçelim. Partilere gitmeyi düşünüyorum. Birisinin partisine ışınlanacağım arkadaşlar. O zaman partide görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bir partiye geldik. Arkadaşlar bu arada şu e, şu desenleri çok beğendim. Baksanıza bir sürü bota var. Çok tatlı. Şimdi takas isteği atacağım. Ay çok tatlı tilki. Kimleri atalım? Çok kişi burada sanki şey değil gibi aktif. Vlada var. Vlada. Yok Vlada gibi. Vlada gibi isim ne ya? Vlada. <laughs> Şimdi nerede o Vlada? Heh, Vlada. Vlada gel. Ben artık bu kıza arkadaşlar Vlada diyeceğim. Vlada, Vlada. Şimdi üstte de var arkadaşlar insanlar. Kim kabul etti? Ruby. Sana meydan okuyorum diye yazdım. Acaba anlayacak mı? Anlamadı. Sana meydan okuyorum. Anlamıyor. Tamam arkadaşlar, anlamadığı için ben başlatacağım. Şimdi koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir hayvan bulacağım. Ne koyabiliriz? Şuradan kara kedi koyalım. Acaba var mı kara kedisi? İlk önce arkadaşlar kolaydan giriyorum. Sonra zor, zorlamaya başlayacağım. Yani var ya düşünüyorum. Gotik kedisi var onun yerine. Tamam, kabul. Gotik kedi arkadaşlar. Evet. Acaba verecek mi diye test ettim. Normalde insanlarla bir pet takas şeyim yoktu. Zeynep var arkadaşlar. Zeynep nerede? Zeynep gel sen de bir takas isteği atayım. Acaba kabul edeceğim mi? Arkadaşlar bazı kişiler bir de şöyle bir şey var. Mesela hani güzel pet Rana. Hani güzel petler var ya arkadaşlar. İşte onları böyle takıyorlar. Sonra insanlar tabii onlara e, sağlıklı takas isteği atıyorlar. Sonra böyle şey yapıyorlar. Benim var senin yok tarzında. Lütfen arkadaşlar o tarz kişiler olmayın. İnsanları tamam vermek istemiyorsanız olabilirsiniz. Sadece benim düşüncem. Ama insanlara bu tarz şeyler yapmayın. Bence çok kötü.
Arkadaşlar Rana bana bir yerden tanıdık geldi şu rainbow yüzüyle. Şu turuncu saçı size de yani bir YouTuber'ı tanıtıyor mu? Bana çok fazla tanıtıyor. Hatta kendisi çok sevdiğim bir YouTuber. Çok benziyor baksanıza. O da kreatör ayrıca arkadaşlar. Bugünün sorusunu söylüyorum arkadaşlar. Bu Rana denen kız şu yanda profili var. Sizce e, bir P K X D YouTuber sizce kime benziyor? Ben çok e, şey birisine benzettim. Çok benziyor. Sana meydan okuyorum. Hayır, hiç iş bile olmadı ya. Hiç iyi kişiler bulamıyoruz arkadaşlar. Mete'ye atalım. Sonra şuradan Zeynep hayır. Zeynep'e atalım. Zengin diye bir tane kız var. Onu da atabilirim. <clears throat> Sonra. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yoruma yazabil-, yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar beğenmenizi beğeni sayılarına göre de düşünüyorum. Yani bakıyorum. Ne kadar fazla beğeni sayısı gelirse o kadar fazla bu tarz videolar gelir. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.